Evet, haberimizde de izledik. Aslında Türk müteahhitlerin Libya'dan alacak sorununun çözümünü de içeren önemli bir gelişme bu. Konuyu Türkiye Müteahhitler Birliği Başkanı Mithat Yenigün'le konuşacağız. Efendim hoş geldiniz N T V canlı yayınına.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Önce şunu soralım. Türk müteahhitlerin önceki dönemlerde bu Libya'da yürüttüğü projelerden kaynaklı tam olarak ne kadarlık alacağı var?
Şöyle söyleyelim. Üç kalemimiz var. Bir tanesi biz bizzat e, alacağımız olan bir milyar dolar civarında alacağımız var. Bir de maalesef makine parkımız bir nokta yedi milyar dolar civarında makine parkımız ya yağmalandı ya da tabii çürüdü dokuz yıl boyunca kullanılmayınca. Bir de bir milyara yakın da teminat mektubu, e, teminat mektubumuz var ve o atıl bir şekilde duruyordu. Toplamı dört milyar ediyor.
Yani toplamı dört milyar mı yapıyor bu üç kalemin?
Evet. Evet.
dört milyar dolarlık bir alacaktan söz ediyorsunuz. Ee, peki bu kez tahsil edilebilecek mi?
Evet.
Yani bu e, gelişme, arada imzalanan mutabakat zaptı ne anlama geliyor tam olarak?
Bu e, mutabakat zaptı bir kılavuz e, mahiyetindedir. Bundan sonra artık onaylandıktan sonra işveren ve müteahhitler birebir konuşup her iş için ayrı ayrı görüşecekler. Her işin kendine göre şartları var tabii, durumu var. Hasar tespitleri yapılacak, hak edişleri tahakkuka bağlanacak ve uzlaş, uzlaşarak yola devam edeceğiz.
Peki ne kadar sürecek bu görüşmeler? Yani bu alacakların tahsili ne zaman mümkün olabilir sizin açınızdan?
Şöyle, bu mutabakat zaptında tarihler de kondu. Mesela doksan gün içinde firmalar bir araya oturup bir noktaya gelecekler. Uzlaşmayla ilgili top, toplantılarda toplam yüz seksen gün içinde, yani altı ay içinde e, kayda bağlanacak. Ondan sonra ödeme de, ödeme için bir tarih konmadı ama diyelim ki üst üste topladığınız zaman sekiz on ayda biz bunları sonuçlandırırız diye düşünüyoruz.
Yani sizin bu bahsettiğiniz süreler iki bin yirmi biri bulacak mı o zaman tahsilat açısından?
Tabii, tabii olur.
Ee, peki müteahhitler ne diyorlar bu konuda? Yani ne, sizin aranızda ne konuşuluyor? Yani bir ümit oldu mu? Bir heyecan yarattı mı?
E şimdi Berfu Hanım, biz bu konuyu, bu, bu mutabakat zaptını imzalamak için bir buçuk yıldır uğraşıyoruz. Toplantılar yapıyoruz, tartışıyoruz, bir noktaya geliyoruz, sonra tekrar kopuk oluyor, savaş kızışıyor derken bir buçuk yıl zaman kaybettik. Dolayısıyla bizim için çok önemli bir, bir, bir tutanak oldu. Bu tutanağın imzalanması için iki bakanımız da çok gayret gösterdiler ve irade koydular, eksik olmasınlar. Onlara da huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Dolayısıyla bizim önümüz açıldı şimdi. Muhtemelen Libya tarafı da her projeyi aynı öze, önemde görmeyecek. Bazı projeleri bir an önce bitirmek için ayıklayacak. Bazılarını, hatta şöyle diyelim, henüz ulaşılamayan yerler var. Oradaki projeleri de muhtemelen beklemeye aldıracak. Bazıları da onlar için bugün için önemli değil olmadığı için tasfiye edecek, teminatını iade edecek ve e, Alacağı varsa alacağı da hak edişe bağlanıp ödemesi yapılacak. Makine parkı ile ilgili hasarı varsa orada anlaşıp ödeyecekler. Ama ondan sonra da e, Sayın Bakanlarının, e, Tahir Bakanlarının söylediği gibi de ek olarak on altı milyar dolarlık bir yatırım hamlesi başlatıyorlar. Bunlar eğitim, sağlık ve altyapı gibi projeler. Ondan da kendi gayet iyi niyetle aslan payını Türk firmalarının almasından yana dedi. Gelin ev sahibi gibi ortak olarak bizimle çalışın dedi. Sağ olsun, ama zaten biz Libya'yı Libya'yı ayrı görüyoruz. Libya'nın bizde yeri ayrı. İlk defa yurt dışına çünkü Libya ile açılmışız. Hele bir de siyasi ilişkiler de bu seviyede devam ettiği sürece oradan biz çok e, hizmet ederiz e, Libya hükümetine ve Türkiye olarak da işçimizi götürerek, malzeme satarak e, epey kazanç sağlarız.
Türkiye Müteahhitler Birliği Başkanı Mithat Yenigün, teşekkür ediyoruz efendim yayına katkılarınız için. Bu arada gündeme